Esselamu Aleyküm sayın seyirciler, Türkistan Haber Bültenimize hoş geldiniz. Ben Muhammed Ali. Bültenimizde Doğu Türkistan ve dünya gündemindeki önemli başlıkları işleyeceğiz. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun. Çin ekonomisi art arda darbe alıyor. Radyo Fransa International'in on beş Ağustos tarihli haberine göre Çin'in resmi verileri Çin virüsü salgınının ve emlak piyasasındaki krizin Çin ekonomisini sert bir şekilde etkilediğini ortaya koyuyor. Ayrıca Çin'in tüketim malları ve sanayi üretiminin toplam perakende satışları Temmuz ayında misli görülmemiş bir şekilde düştüğünü gösteriyor. Çin İstatistik Bürosu tarafından on beş Ağustos'ta yayınlanan verilere göre hane halkı harcamalarının önemli bir göstergesi olan tüketim mallarının perakende satışları Haziran'da yüzde üç virgül bir olup bu rakam Temmuz ayına gelindiğinde yıllık bazda ancak yüzde iki virgül yedi arttı. Çin'in endüstriyel üretim verileri Çin'in sanayi katma değerinin Haziran ayında yüzde üç virgül dokuz olduğu, Temmuz'a gelindiğinde yüzde üç nokta sekiz arttığını ve ekonomistlerin yüzde dört virgül altılık beklentilerinden düşük olduğunu gösteriyor. Çin şu anda dünyada virüs salgınıyla başa çıkmak için sıfır Covid politikası benimseyen ülkelerden biri ve Çin rejimi salgın önlemleri adı altında toplu testler, zorunlu izolasyon ve enfekte kişilerin zorunlu gözetlenmesi ve bazı kısıtlamalar uyguluyor. Son haftalarda salgının yeniden artmasıyla birlikte Çin'deki birçok eyalet ve şehir salgından etkilendi. Ayrıca Hainan'ın Sanya kentinde on binlerce turist mahsur kaldı. Salgın, Çin turizminin temel dayanak noktalarından olan Tibet ve Doğu Türkistan'a da sıçradı. Bu durum Çin ekonomisini kötü etkiledi. Geçen cumartesi itibariyle yetkililer Çin genelinde altı yüz yirmi üç teyit edilmiş vaka ve bin sekiz yüz kırk dört asemptomatik vaka olduğunu açıkladı. Böylece bir günde toplam enfekte kişi sayısı iki bin dört yüz altmış yediye ulaştığı ve bu dokuz Mayıs'tan bu yana görülen en yüksek enfeksiyon seviyesi olduğu Hainan, Tibet ve Doğu Türkistan gibi birçok bölgede Çin virüsünün şiddetle artması Çin ekonomisini baskı altına aldığı bildirildi. Veriler Çin'in sabit yatırımlarının Temmuz ayında yüzde beş nokta yediye düştüğünü gösteriyor. Bu, Çin ekonomisinin geleceğinin kasvetli olmaya devam edeceğinin işareti olarak yorumlanıyor. Ayrıca Çin ekonomisinin üst üste beşinci düşüşü sayılırken buna ek olarak Çin'de on altı on dört yaş arasındaki işsizlik oranı Haziran ayında yüzde on dokuz virgül üç ile rekor seviyeye yükseldiği aktarıldı.
Doğu Türkistan halkı açlığa terk edildi. Çin kaynaklı sosyal paylaşım sitelerinde yayılan son görüntüler Çin propagandalarının yalanlarla dolu olduğunu bir kez daha kanıtladı. on beş Ağustos'ta sosyal medyada yayılan otuz iki saniyelik bir video görüntüsünde sözde salgın önlemleri bahanesiyle alınan tedbirler kapsamında evlerine kilitlenen bazı kimseler ne durumda olduğunu basit sözlerle ifade etmeye çalıştığı kaydediliyor. Videoda konuşan bir kadın bahçesinde yetiştirdiği bitkilerden yemek yapıp yapamayacağını söyleyerek yiyeceklerinin bittiğini şu şekilde anlatıyor. Bu çiçeğin yapraklarında ne yemek yapılabilir? Bileniniz var mı? Başka yiyecek bir şey kalmadı. Çiçeklerin yapraklarını yemek zorundayız.
Ha, qarindoshlar, yechiq sabab bilan seylarimiz tugab, yegidek narsa qolmadi. Endi mush gulning yupurmoqlarida tomoq etsam o'xshami, nima etsam o'xshaydi, bildiganlar deb beringlar. Endi mush gullarning yupurmog'ini yeyishga majbur bo'lib qoldik. Miyada bunda ushoq uzumlarim bor ekan.
on dört Ağustos çekilen bir diğer sekiz saniyelik videoda ise sokağa çıkma yasağına uymayıp dışarı çıkan üç çocuğun polis tarafından tutuklanıp semt konağına götürüldüğü ve ibret olsun diye başlarına bir tahta koyarak semt merkezinde koşmaya zorlanarak cezalandırıldığı ve sosyal medyada paylaşılarak her kimse evden çıkmaya kalkışırsa ağır biçimde cezalandırılacağıyla tehdit edildiği öğrenildi. on beş Ağustos'ta yayılan bir başka görüntü ise Çin medyasında yapılan ürün arzı yeterli, fiyat istikrarı korundu ve halkın ihtiyaçları garanti altına alındı gibi yalan propagandalarının sahte olduğunu ortaya çıkardı. Videoda konuşan ve Turfan'dan olduğu tahmin edilen bir çiftçi kadın durumu şöyle anlattı. Ey salgın, nereden geldin? Senin yüzünden her şey fiyatı uçtu. Ancak üzümlerimizin fiyatları artmadı. Bir kilo üzüm bu kadar para etmezken bir demet sebze nasıl bu kadar pahalı olabilir? Sonumuz ne olacak şeklinde Doğu Türkistan halkının karşı karşıya olduğu baskı ve zorluğu dile getirdi. Sokağa çıkma yasağı endişeleri arttırdı. Doğu Türkistan'da yeniden çoğalmaya başlayan ve semptom göstermeyen Çin virüsü enfeksiyonu nedeniyle rejim hükümetinin sözde salgın önlemleri bahanesiyle baskıcı kontrollerini meşrulaştırdığı ve daha da sıkılaştırmaya devam ettiği bildirildi. Çin haber kaynaklarına göre on beş Ağustos itibariyle Doğu Türkistan'da tespit edilen vaka sayısı iki yüz kırk sekiz olup bunların on ikisi net tanı konulan Çin virüsü olduğu öğrenildi.
Sokağa çıkma yasağının ardından on beş Ağustos son yirmi dört saat içerisinde Doğu Türkistan'da on iki yeni vaka tespit edildiği, Bayingolun ve Korla'da net tanı konulan bir hasta bulunduğu, Urumçi şehri Tanrıdağ bölgesinde bir hasta, Sayba bölgesinde iki hasta, Şimigo bölgesinde bir, Yüksek Teknoloji ve Sanayi Geliştirme bölgesinde bir, Ekonomik ve Teknolojik Kalkınma bölgesinde bir hasta bulunduğu, bundan başka Gulca şehrinde bir, Börtala şehrinde bir, Kumul'un İvirgül ilçesinde üç hastaya Çin virüsü bulaştığı belirtildi. Ayrıca bir günde Doğu Türkistan'da iki yüz kırk sekiz yeni asemptomatik enfeksiyon vakası tespit edildiği, bunların arasında Urumçi şehri Sayba ilçesinde yirmi dört, Şimigo ilçesinde üç, Yenişehir ilçesinde üç, Gulca şehrinde yüz otuz dört, Künes ilçesinde bir, Sanji ili Kutubi ilçesinde kırk dört, Kumul şehrine bağlı İvirgöl ilçesinde yirmi dört hasta bulunuyor. Turpan şehri İdikut ilçesinde dokuz ve Korla şehrinde altı yeni vaka bulunuyor. Hastaların tamamı değerlendirme ve tıbbi gözlem için belirlenmiş hastanelere transfer edilerek izole edildiği aktarıldı. Doğu Türkistan'da şu anda Urumçi, Gulca, Turpan, Kumul, Korla, Altay, Börtala, Sanji, Aksu, Kaşgar başta olmak üzere Doğu Türkistan genelinde toplam iki bin beş yüz yirmi dokuz asemptomatik vaka olduğu öğrenildi. Bilgilere göre virüsün en çok yayıldığı bölge ise bin üç yüz sekiz vakayla Gulca olduğu ifade ediliyor. dört Ağustos Gulca, ardından on Ağustos Urumçi olmak üzere virüs artışı nedeniyle sokağa çıkma yasağı ilan edilmişti. Kontrol noktalarından geçecek olanlardan yirmi dört saat geçerli sağlık sertifikası, dijital sağlık sistemlerinde yeşil kod olması ve büyük veri tabanına entegre iletişim kartına sahip olmaları gerektiği ve bulunduğu bölge yetkililerince uygulanan karantina önlemlerine uymaları istendiği bildirilmişti. Yerel sosyal medya platformlarından halkın paniklediği ve bazı bölgelerde gıda ve sebze fiyatlarının on kat arttığı ve insanların evde yiyecekleri kalmadığından bitkileri yemeye mecbur kaldığı gözlemlendi. Çin rejimi Çin virüsü salgınının bu dalgası sırasında sıfır Covid politikası kapsamında sıkı tedbirler uygulamıştı. Bu sadece Çin ekonomisine zarar vermekle kalmayıp aynı zamanda halk arasında da kızgınlığa neden oldu. Ayrıca Çin rejimi virüs önleme bahanesiyle Doğu Türkistan'ın çeşitli yerlerinde sıkı kontrol ve kuşatma siyaseti izliyor. Gözetimi sıkılaştırmaya çalışıyor. Oysa Çin'in bu eğilimi zaten var olan soykırımı hızlandırmak, meşrulaştırmak ve suçu örtbas etme çabası olarak nitelendiriliyor. Nitekim Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Yüksek Komiseri Michelle Bachelet de Doğu Türkistan ziyareti sırasında salgın önlemlerini bahane ederek kısıtlayıcı davranıldığını söylemişti. Bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.